Evet arkadaşlar, bugün soya pamuk denememiz için ot ilaçlaması yapacağız. Şimdi onun hakkında bilgiler alacağız Ali Demir'den. Evet, izleyelim. İlaçlama makinemiz bu arkadaşlar. İlaçlarımız da bu. Ali Demir şimdi ilaçlar hakkında bahsedecek. İlk önce Stomp'tan bahsedelim. Niçin atacağız ve hangi bitkilerde kullanabiliriz?
Evet, ilk önce ne için atacağız?
Onun hakkında.
Stomp'u birçok bitkide kullanabiliriz. Tütün, havuç, mısır. Tütün, havuç, mısır. Bunun daha sonrasında yine fasulye de kullanabiliriz. Soyada da kullanabiliyoruz açıkçası. Geçen sene kullanmıştık ruhsat olmasına rağmen. Ama soyada herhangi bir çıkışında bir zarar yapmadı. Stomp'u bu sene biliyorsunuz Stomp değişti. Yeni bir isimle ortaya çıktı. StompAqua olarak. 4 litre 455 gram. Daha çok tohumdan gelen geniş yapraklı yabancı otlara karşı kullanacağız Stomp'u. Stomp'un bazı zayıf kaldığı noktalar vardı bazı geniş yapraklı yabancı otlara karşı. Biz özellikle bir de yapacak deneme alanımızda topalak sorunu da yaşıyorduk. Bunun için Dual, Syngenta'nın Dual isimli ilacını kullandık. DualSgold. Bu ilaç da yine tohumdan gelen birçok geniş yapraklı ota karşı etkili. Stomp'la beraber kullandığımızda çok güzel bir kombinasyon oluşturuyor ve hani Stomp'un yavaş kaldığı, biraz daha zayıf kaldığı durumlarda bazı yabancı otlara karşı Dual'le beraber kullandığımızda tamamen tamamlayıcı bir etki gösteriyor.
Bir de dekarda ne kadar kullanacağız? Onun hakkında da bahsedelim.
Dekar dozlarına gelirsek Stomp'u dekara 300 milim kullanıyoruz. DualSgold ise dekara 150 milim gelecek şekilde kullanıyoruz. Bunlar aslında kullanma şekli çok önemli. Hatta toprağa karşı toprak çıkış öncesi toprak ilaçlaması yaptığımız bütün ilaçlarda böyledir. Çoğu çiftçimiz bazen bundan dolayı mağdur olabiliyor. Attığımız Dual'dir, Stomp'tur veyahut da diğer gruplar ilaçlarda sorun yaşıyorlar. Hani ilacın etki etmediğini söylüyorlar. Şöyle bir durum var. Toprağa atmış olduğumuz ilaçlarda toprak tavı çok önemli. Nemli toprak çok önemli. Pendimetalin olsun, metaklor olsun, bu tarz aktif maddelerin olduğu ilaçlar buna çok hassas. Bu yüzden tavlı toprağa atmak daha güzel. İlaçtan güzel bir sonuç alabilmek için. Biz bugün ne yapacağız? Biz bugün maalesef denememiz için
Havanın sıcak gitmesinden dolayı deneme alanımız şu an, evet,
biraz toprak tavını kaybetti. Biz ne yapacağız? Biz 3 dekarlık bir alana 800 litrelik suyla, bol suyla yapacağız.
hepsin.
Toprak tavını alacağız. Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir denemenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün ne yaptık? Bugün biz denememizi kurduk. Denememizin asıl amacı neydi? Denememizin asıl amacı Pamuk ve soya birlikte ekiminin doğal düşman ve zararlı popülasyonu üzerine etkisini araştırmakta. Biz ne yaptık? Biz yaklaşık toplam 15 parsellik bir alan kurduk. Tekerrürlerimiz de şunlarda. Tekerrürlerimiz yalın soya, yalın pamuk, 4 soya, 4 pamuk parseli, 2 soya, 2 pamuk parseli ve birebir soya pamuk parseli vardı. Kontrollerimizi bıraktık. Diğer parsellerimizi yaptık. Ekim işlemimiz bitti. Çeşitli olarak bugün evet görmüş bulunmaktasınız. Bayasef firmasının Gloria çeşidini kullandık. Pamuk tohumu olarak. Soya tohumu olaraksa polen tohumun Mona çeşidini kullandık.
Şöyle bir gösterebilir miyiz?
Evet, bunlar artan tohumlarımız. Bakabilirsiniz, soya tohumu. Yine pamuk. Biliyorsunuz pamuk bu sene bölgemizde sıkıntılı bir mahsul. Eken çiftçiler ekmeye devam ediyor. Fakat hani bölgemizde bu sene bu kuraklıklar sebebiyle Menderes Nehri'nin kuruması nedeniyle çok azalmış bulunmakta. Biz yine burada sondaj imkanımız olduğu için denemeyi yaptık, kurduk. Soya biliyorsunuz bölgemizde çok fazla bir soya yok. Soya ekimi yok. Biz bunu danelik soya olarak kullanıyoruz. Evet. Tohumlarımız bu arada denememize etki edeceği için görmüş olduğunuz sadece fungusit ile ilaçla kaplanmış olup tohumumuz, pamuk tohumumuz. Soya tohumumuz ise herhangi bir ilaçla kimyasal olarak ilaçlanmamıştır. Evet, şimdi deneme alanımızda şu an boş gidiyoruz. Mibzemizin içi boş. Kılavuz çizgilerimizi, tohum yataklarımızı öncesinde belirtmek adına mibzerle boş gidiyoruz.